Merhabalar efendim. Kaldığım görevden devam ediyorum. Crisis of Yuan görevine geldim. Yine Allah'ın Street diye bir dandik bir dungeon'a girdik bakalım. Güzel, böyle dungeon'ları severim. Böyle görev dungeon'larını severim. 2-3 tane yaratık keseyim yeter. Aa Yuan sen de ölme. Ablam sen bize lazımsın. Ay. Nereye gidiyoruz? Güzel. Yuan bacım sen çok değerli bir karaktersin Cabal Online camiasında. Sirius hemen iyileştiriyorsun Yuan ablamı. Yapma ya. Ya yapma ya. Ben bunu almıştım ya. Mabadıma mı monteleyeceğim şimdi ben bu kitabı? Oğlum bunu satamam da yani görev veriyor. Ben daha vermez diye bütün skill'leri aldım Completer'da. Tüh senin ağzınıza sıçayım sizin ya. Çok uzakmış. Çok uzakmış. Şöyle yapabiliyor muyum? Deneyeyim bakayım. Göremedim. Duraklat diye bir seçenek var bu OBS'de ama ayarlıyorum tuşuna olmuyor. Kabul etmiyor. Neden bilmiyorum. Çalışmıyor. Beceremedim. O yüzden sıkıntı oluyor bu şekilde. İstediğim gibi duraklatamıyorum. Aslında duraklatabilsem videolar çok daha net bir şekilde ilerleyecek. Ya lan bu çok kötü oldu be. Neyse çok bir para değildi. 700K bir şeydi bari. Elden bir şey gelmiyor. Geçen bölüm Veradrix ablam ölmüştü. Gözlerimiz yaşlıydı. Bütün Cabal camiası ah siyah bürünmüştü. Mahvolduk. Neyse gider ayak arkasından bir görevle yani para dağıttılar, skill verdiler. Canına değilsin yani. 120 level oldum. Artık AP'de kasmaya başlayacağım. Buraya ürünlerimizi döşemeye başlayacağız. Blended'ları da döşeriz herhalde. Gerçi Blended'lar için biraz daha vardır bence de. Onlar daha pahalı işler olabilir. Hatırlayamadım tam. Ama ufak ufak bize birkaç tane rün vermişti. Bakayım şurada Dex var. Bir de Defense Rate vardı. Vermiştim. Tek onları basacağım. Defense, Defense Rate işte. Efendim atak, atak rate, Dex, STR. Bunların hepsini arttırıcı şeyler, basit şeyler. Can falan bunların hepsini takacağız.
Oo, neler oluyor burada? Dayı sen... Ulan sen... Nerede takılıyorsun burada? Nereye gidiyoruz? Oğlum yeter lan. Ne gezdim aynı yerde. Bunlar kaç level görevleri bir bakalım şuradan. 86 level görevi şu an bu. Bayağı düşük kalmış. Sirius abim ya nasıl ölür ya? Nasıl ölür millet? Onu rank exp. Ulan skill x vermediniz lan. Fort Ruina mı? Allah cezanızı versin sizin. Sizin Allah cezanızı versin. Allah cezanızı versin. Başka da hiçbir şey demiyorum size. 0 6. Ben bunu... Of of. 121 level olurum ama görevde verdikten sonra. Koşturmacı görevleri, yani premiumunuz olursa hızlı yaparsınız. Premium olmazsa böyle benim gibi sürünürsünüz. Böyle görevler için paranız varsa güzel bir motor olur kendinize. Hızlı bir motor. Onu da hızlı bir şekilde yaparsınız en azından git gelleri. Oral Kem. Lan iki tane yanıyor. Görev. O. Oo. Güzel. Skill X. Level'ımızı aldık. 121 leveliz. 140 oldu 288'te. Ulan tövbe ya Rabbi. Tövbe. Kaç level görevi bu hala? 88 level görevi. Vampire Castle. Skill X verecek. Güzel. Nice. Bunlar bizi Transcender yapacak.
Bir tane daha görev açılmış. Sadece X veren. Ne var ya? Sadece X veren. Allah Allah. Okey. Lan dalga mı geçiyorsun benimle? Iron Gargoyle biz yapmadık mı zaten görev olarak? Lakeside'da Iron Gargoyle, Illusion Gargoyle de Illusion Castle Underworld. Çok saçma ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Yapacağız. Oy oy. Çürüdük be. Çürüdük bu yollarla, çürüdük yani. Git gel git gel Undead Ground'a. Çok uzak bölgesinde. Çok uzak. Çok. Hadi abi ver X mi? Vermezsin değil mi? Allah'ın cezası. Nereye gidiyoruz? Of yarasın. Vampirlerin kalesine işte git diyor. Kısaca. İngilizcem olsaydı size tek tek açıklardım bu görevlerin nedir ne değildir. Ufak da olsa bir hikayesini ne yazdığını anlatırdım ama İngilizce yok bende be. Kusura bakmayın. Böyle biraz yarım yandalak oluyor yani görevler. Sadece elimden geldiğince madem kasıyorum göstermeye çalışayım. Bazı arkadaşlar diyor niye kasmakla uğraşıyorsun, direkt level kassana, yani dungeon videoları çeksene. Abi herkes dungeon videosu çekiyor zaten. Türk olarak örnek veriyorum, bunu oynayan işte 15 tane yayın yapan veya işte video çeken insan varsa hepsi dungeon videosu çekiyor. Full dungeon videosu dönüyor.
Ya eventleri gösterirler ya dungeonları gösterirler. Başka da bir şey yok yani gösterecek. Abi sen herkesten dungeon videosu izledin mi der. Ne yapacaksın ya? Senden de bunu izle. İzlemiyorsan da canın sağ olsun. Ha bu arada Cabal Online kendisi kendi içinde karakter satmaya başlamış. Buradan gösterebilir miyim? Bir bakayım bakayım. Nerede gördüm ben onu? Karakter serviste mi? Ha, 200 level karakter. Direkt buradan 200 level karakter işte gear'larını vesaire aksesuarlarını falan alabiliyorsunuz. Kaç liraya gelir bilemiyorum. Tıklayabiliyoruz mu? Tıklayamıyoruz. Ama satıyor. Birkaç aksesuar satıyor. İşte belt falan vardır muhtemelen. Belki yüzük müzük vardır içinde. Karakter satıyor direkt 200 level, uğraşmanıza gerek olmuyor. 200 level'e kasmakla. Ya önceden böyle bir şey ben fark etmemiştim. Ne zamandır var bilmiyorum. Bu yüzden ne desem ya, bu ne lan böyle? Minicik. Nereye gidiyoruz? Sirius'un yanına mı? Evet. Gene bir son harcayıp. Allah'tan şu var ya, çok basit bir şey. Bu da böyle beklemeli, bazı oyunlarda olduğu gibi böyle saatte bir atabildiğiniz bir şey olsaydı çıldırtırdı bu oyun. O zaman kesinlikle premium alman gerekirdi. Güzel. Kaç oldu? 188'de 246. Çok iyi. Devam. Trace neydi lan? Nerede? Şu off Rigel. Oo, abim nereye gönderiyorsun ya sen bizi? Oo. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Bu video burada bitsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.